Herkese merhaba arkadaşlar. Farklı bir videoda yine beraberiz. Bu videomda arkadaşlar size böyle değişik, yapımı basit, gösterişli bir örnek modeli göstereceğim arkadaşlar. Bu modelimiz beşerli sayılardan oluşuyor arkadaşlar. Yani beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş. Siz artırmak isterseniz onar ilmek artırmalısınız arkadaşlar. E, modelimiz ben şu anda beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş tane ilmek üzerinden göstereceğim size modelimizi arkadaşlar. İsterseniz modelimizin yapımına başlayalım. Şimdi yirmi beş tane ilmeğimi attıktan sonra arkadaşlar direkt e, modeli kuruyoruz arkadaşlar. Ee, eğer tabii ki siz isterseniz işte lastik ya da haroşa da yapabilirsiniz alt kısmını ama e, direkt koyduğunuz zaman örneğin e, model daha güzel görünüyor arkadaşlar. Şimdi ilk beş ilmeğimi haroşa öreceğim arkadaşlar. üç, dört ve beş. Şimdi beş tane ilmeğimi haroşa ördükten sonra arkadaşlar şu iki ilmeğimi keseceğim. Şöyle arkadaşlar bu iki ilmeği kesiyorum. Şimdi bu iki ilmeğimi kestikten sonra bir tane dolayacağım. Bu yan taraftaki ilmeği düz öreceğim. Yine bir tane dolayacağım. Şu iki ilmeği de keseceğim arkadaşlar. Ama önce şunu şu şekilde ters çevireceğim. Şimdi bunu bir daha göstereceğim diğer tarafta arkadaşlar. Bu iki ilmeği de şöyle arkadan kestim arkadaşlar. Şimdi beş ilmek tekrar haroşa öreceğim. iki, üç, dört, beş. Şimdi beş ilmek yine haroşa ördükten sonra yine biraz önce şurada yaptığımız işlemin aynısını yapacağız arkadaşlar. Şu iki ilmeği şöyle kestim. Bir tane doladım. Bu yandakini normal düz ördüm. Bir tane yine doladım. Şu iki ilmeği yine keseceğim ama yine şu ilmeği şöyle ters çevireceğim arkadaşlar.
Daha sonra bu iki ilmeği şöyle arkadan keseceğim. Son beş ilmeği de haroşa örüyorum arkadaşlar. üç, dört ve beş. Şimdi arkadaşlar arka tarafa geldiğimizde arka sıraları sadece haroşa örüyoruz arkadaşlar. Arka taraflar tamamen haroşa. Başka hiçbir e, örnek, model vesaire hiçbir şey koymuyoruz arkadaşlar. Sadece haroşa örüyoruz. Bu sıra tamamen haroşa arkadaşlar. Doladığımız ilmeklerde haroşa. Bu sıra bittikten sonra tekrar ön tarafımızda modelimizi kurmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdi bu sıramız bitti. Şimdi tekrar ön tarafa geldik arkadaşlar. Yine ilk beş ilmeğimi haroşa öreceğim. Şu beş ilmeği arkadaşlar sadece düz örüyorum. üç, dört ve beş. Tekrar beş ilmek haroşa örüyorum. üç, dört ve beş. Şimdi tekrar beş ilmek düz örüyorum arkadaşlar. iki, üç, dört, beş. Son beş ilmeği de yine haroşa örüyoruz. üç, dört ve beş. Şimdi tekrar örgümüzün arka yüzüne geldik. Başta da söylemiştim arkadaşlar, örgülerin arka yüzünü tamamen bu modelimizde haroşa örüyoruz arkadaşlar. Sıra sonuna kadar Sadece haroşa örüyoruz. Model bitene kadar e, arka sıralar komple haroşa örülecek arkadaşlar. Bu modelden e, bebek battaniyesi ve bebek takımları, işte hırkası, yeleği, beresi vesaire, e, bu tür modeller, e, örnekler yapılıyor genellikle ama arkadaşlar e, bence bu model e, her şeyde kullanılabilir. Gayet basit ve gösterişli bir model. Şimdi <clears throat> tekrar e, en başa dönüyoruz arkadaşlar. beş tane haroşa örüyoruz. Modelimizi kurmaya başladığımız zamanki işlemin aynısını yapacağız arkadaşlar. E, modelimizin kurulumu bu kadar zaten. Şu iki ilmeği kesiyoruz. Yine bir tane doluyoruz. Bir tane düz örüyoruz. Bu iki ilmeği de yine keseceğiz ama şunu ters çeviriyoruz arkadaşlar. Bu iki ilmeğimizi de şöyle arkadan kesiyoruz. Modelimizin kurulumu böyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, gayet basit ve pratik bir model. E, umarım sizler de benim gibi bu modeli, örneği beğenmişsinizdir arkadaşlar. Farklı bir videoda görüşmek üzere. Kendinize şimdilik iyi bakın. Hoşça kalın.